Hadi İzmitli Yıldo. Sola barabarı kızlar. Hey, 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 hey. Alkışlar gelsin, alkışlar. Hey, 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 hey. Kalk Yıldo. Bravo. Hey, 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 hey. Bas, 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 bas. Yaşa Yıldo. İzmitli Yıldo. Çak, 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 çak. Çık, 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 çak, çak. Oh. İşte bu. Bir daha. Gelinimiz çok güzel. Abi acil takviye. Acil takviye yap buraya.
Abi olmuyor böyle, olmuyor.
Takviye yapın. Gelin. Hadi. Gelin tarafı bir ses gelsin. Bak şimdi. Damat tarafı bir ses gelsin. Gelmiyor. Damat nerede? Gel buraya. Buraya bak. Arkadaşlar bak iyi duyun. Tamam mı? İyi duyun şimdi. Medine bir adım öne gel. Gelin tarafı bir ses gelsin. Damat tarafı bir ses gelsin. Usta. Usta bir şey söyleyeyim mi?
Abi bir dakika, bir dakika, bir saniye abi. Bak şimdi.
Döktür anam döktür. Ben bunu bilemedim amacına bilemedin her yeri karaladım acımadan altın dünyalara doğan Erkut'a Latino Şerif'e Latino beni çekemiyorlar çekemiyor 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 çekemiyor. Bastır.
Karavanı sola varavanı Emircan Genç, Sapancalı Gürkan, kızlar çığlıklarla beraber. Sol Kerman ya. Demet abla hoş geldin, sefa getirdin. Otur be şöyle. Erkut Alaaddin'e Yıldırım, Elkay, Erkan Demir, Bozan, Sapancalı Gürkan, Emircan Genç, Ahmet Toprak, Grup Babalar, Grup Aynalar. Bastırı, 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 çekleri, çekleri, çekleri. Yürü, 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 yürü. İzmit Seyildo. İzmitli Seyit. Tadını bilemedin, amacına gelemedin, her yere kaldın, acımadan dünyalara daldın, Ankara'sı İstanbul, Erkvan.
Eğlencenin tek adresi İzmitli Seyit.
Eğlencenin tek adresi Grup Babalar.
Sandım. Hep beraber kızlar, beraber söylüyoruz, tamam mı, beraber? Hep beraber söylüyoruz. Belki biraz da kızardın ama. Kızlar! İşte bu.
اخواتي اخواتي اخواتي، تعالوا لعندي، تعالوا لعندي، تعالوا تعالوا.
Yok Fatih, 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 Erkut Yıldız, Ahmet Emircan, Selçuk, Musti, Serkan Ağam, bastır, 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 bastır.
يلا خلينا نشعلها، يلا صور كريم. يلا يلا جنو جنو جنو. عمورة، يلا يلا معي معي معي. جنو نطة جنو نطة جنو جنو جنو. يلا عصفور، اسمع اسمع. شو اسا اسا شو اسا؟ طيب اسمعوا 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 اسمعوا، انزلوا معي لتحت لهون، لتحت لتحت.
Vahdet abi. 3 tane su. 3 tane su.
اسمعوا، زقفوا للعريس بالعالم العالم.
كلنا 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 سوا، كلنا سوا، كلنا سوا، نطة وحدة. يلا نطة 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 نطة. ولا شو شباب، حاجة حاجة.